Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte K V M Extender kutu açılımı ve incelemesi yapacağız. Bu cihaz ne işe yarar? Bu cihaz şu görmüş olduğunuz cat altı, yani internet kablosu üzerinden hem klavye, mouse hem de görüntüyü aktarmanıza yarayan bir cihazdır. İki tarafa koyarsınız. Şimdi cihazın hem kutu açılımını hem de hangi, e, sistemlerde kullanıldığından bahsedeyim. Cihazın markası yok. Ben bu cihazı çalıştığımız bir firma vardı. Kurumsal olarak çalışıyoruz. iki bin sekiz yüz liraya gönderdi. Aslında dolar üzerinden de şu anki fiyatı on sekiz on iki bin yirmi dört tarihinde bize iki bin sekiz yüze gönderdi. İnternetten de baktığım zaman yine markasız bir cihaz. üç bin liraya satan firmalar var N on birde veya yine N on birde dört bin liraya satan firmalar da var. Genelde bu tarz cihazları herkes kendi ismiyle satıyor. Örnek veriyorum, firmanın adı X, A B firması. Adam A B markası adı altında bu tarz cihazları satıyor ama genel itibariyle Çin'de üretilen cihazlar. Şöyle cihazdan iki, iki tane cihaz çıkıyor kutunun içinden. Bir tanesini kaynak noktasına, diğerini de monitör noktasına koyuyorsunuz. Örnek veriyorum, kayıt cihazınız var. yüz metre ötede. Bu yüz yirmi metreye kadar destekliyor. Kayıt cihazınızın yanına bunu koyuyorsunuz. Ee, daha sonra şu kabloyu cihaza takıyorsunuz. Diğer cihazı da monitörün yanına koyuyorsunuz. Yine diğer cihaza bunu takıyorsunuz. Şimdi uygulamalı olarak anlatacağım. Kayıt cihazının uzaktan görüntüsünü izliyorsunuz. Yani normalde kayıt cihazının bunu olduğunu düşünün. Şu şekilde H D M I kablosuyla direkt monitöre bağlamanız gerekiyor. Fakat H D M I kablolarda genelde iki metre, beş metre, on metre ama yüz yirmi metreye kadar çıkamazsınız. Çıksanız da çok maliyetli olur. O yüzden bu şekilde extenderlar var. Bir de H D M I kablosu üzerinden klavye mouse'u yönetemiyorsunuz. Farklı birçok cihazda kullanılıyor. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi kutusundan çıkartalım. Şöyle bir kutu yapmış adamlar. Şöyle bir kutu yapmışlar şerit şeklinde. Bir de şu şekilde kutusu var. Güzel kutulamışlar. Cihaz da ağır bir cihaz. Kaliteli bir şeye benziyor. Bu tarz cihazları çok uygun fiyatlara satanlar da var da güvendiğiniz firmanın iyi cihazları alın. Bazen dandik çıkıyor. Görüntü gelmiyor, donuyor. Cihazı hafiften oynatınca görüntü kesiliyor. O yüzden almışken iyisini almakta fayda var. Ya biz iyisi olduğunu düşünüyoruz da en iyisi de değil. Farklı birçok marka var. Ya cihazı zaten elinize alınca ağırlığı, hissiyatından cihazın kalitesi belli oluyor. Bakın K V M Extender. Bu transmitter ka-, arkadaşlar. Transmitter verici cihaz, kaynak noktasına koyuyorsunuz. Bakın burada da portlarını görüyorsunuz. Giriş portu, çıkış portu da var aynı zamanda üstünde. Fazladan port koymuşlar. Ee, şu da bu, e, kumanda alıcısı var ya, onun için koymuşlar. U S B portu var, Ethernet portu var, bir de güç ko-, portu var. Adaptörleri de içinde, kutunun içinde alt kısmında. Şunu bir kere koyalım. Receiver, transmitter göndericiydi, e, vericiydi. Receiver'da alıcı cihazımız. Evdeki receiver'larınızdan düşünün. Bazen televizyonun altına koyuyorsunuz ya, oradan aklınızda kalabilir. Bu da receiver cihaz. Bunu da kaynak cihazın yanına koyuyorsunuz. Televizyonun yanına. Sert ve kaliteli bir şekilde üretmişler, metal. Birazdan cihazları, hatta cihazları önce ayrıntılı göstereyim. Transmitter'la receiver cihazımız. Bunu örnek veriyorum, kayıt cihazının yanına koyuyorsunuz. Bunu da T V'nin yanına koyuyorsunuz. Şöyle altlarının üstünde gösterelim. Şöyle oluyor. Buradan bir kabloyu buna takıyorsunuz, Ethernet'in bir ucunu.
Şuraya. Diğer ucunu da buraya takıyorsunuz. Bendeki kısa bir kablo. Birazdan çalıştıracağım da. Bu alıcı cihazı. Bunu T V'nin yanına koydunuz. Şuraya geliyorsunuz. Ee, kaynak cihazdan bir de H D M I takıyorsunuz. Input diyor, giriş. Kayıt cihazı olur. Kas-, bilgisayar kasası olur. Laptop olur. Ee, monitöre bağ-, e, kaynak cihazdan H D M I kabloyu buraya takıyorsunuz. Birazdan takacağım. Buradan aynı zamanda bir çıkış daha koymuş ki adamlar. Aynı zamanda kayıt cihazının yanına da bir monitör koymak isterseniz diye bir çıkış daha koymuşlar. Yani hem aynı zamanda H D M I'yi çoklamış. U S B de yine buradan U S B ara bağlantı kablosuyla cihaza bağlıyorsunuz. Burada da H D M I çıkışı var. U S B bir, U S B iki çıkışları var. D C çıkışı var. Şunları bir çıkartalım. Şimdi bağlantı yapınca daha net anlayacaksınız. Bakın bunlar da içinden çıktı. Kullanılmış herhalde. Bakın poşetleri falan açık çıktı da. Güvendiğimiz firma dedik. Kullanılmış ürünü göndermişler. Çok da sorun değil artık. Canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. İki tane adaptör var böyle. Bunları kullanacağız birazdan. Adaptörler kaç volt kaç amper onu da göstereyim. beş volt bir amper. Çok da yüksek bir enerji gerektirmiyormuş demek ki. Yine bunlar da Çin'den. Her şey Çin'de üretiliyor. U S B ara kablosu bakın. İçinden bu da hazır çıkıyor. U S B aktarmak için. Bakın alıcı bu da. Yani kumanda alıcısı var. Aynı zamanda bakın bunları da adamlar içine koymuş. Kumanda kullanmak isterseniz diye. Gerçekten güzel. Vallahi iyi yapmışlar. İki tane çıkıyor bir de. Diğer tarafı bile koymuşlar yani. Neyse bunları içine atalım. Bunlarla işimiz yok. Burada bir de kullanma kılavuzu var. User manual diye. Nelerde kullanabileceğinizi anlatmış sanırım. Hangi bağlantıların yapılabileceğinden. Burada ne göstermiş? Kasa var. Klavye, mouse, T V. Aynı zamanda bakın bir T V daha bağlayabiliyorsunuz. Birazdan onu da göstereceğim hatta. Tüm senaryoları deneyeceğiz. T X, R X buradaki değerler yazılmış. Neyse bunu da atalım. Direkt uygulamaya geçelim. Basitten anlatalım. Bunlar biraz kafa karıştırabilir. Evet, sistemi çalıştırdım. Şimdi size bağlantılarını anlatayım. Bağlantılar aslında oldukça basit. Ben şimdi öncelikle şu an, e, kaynak cihazımız laptop. Laptop'tan şu Laptop'tan bu cihaza bağlantı yaptık. Transmitter. Bu laptopun yanında kalacak. Bunu da monitörünüz neredeyse oraya koyacaksınız. Ben şu şekilde bir H D M I kablosu kullandım. Buradan da görüntüyü vereceksiniz. Şimdi iki tane monitör var. İkisinde de aynı ekran var birebir. Şöyle oynattığınız zaman bakın böyle görünüyor. H D M I, e, K V M Extender'ın da görüntüsü driver'da şurada görünüyor. Ses aktarımı da yapıyor aynı zamanda. Aynı zamanda T V bağlantısı için kumanda alıcısı aktarımı da yapıyor. Ayar diye gözüküyor herhalde. Burada da göstermiş zaten resimde de. Şu bağlantıyı söktüm. Birazdan en son bunu anlatacağım. Görüntüyü tekrarlıyor. Şimdi bizim transmitter cihazımız bu. Görüntüyü, e, aktaracak kaynak cihazın yanında olması gereken cihaz. Bunun bağlantıları nedir? İlk önce her iki cihazımızda da olan adaptör bağlantısı. Şu şekilde güç adaptörümüz vardı, az önce çıkardım. Adapt-, adaptör bağlantısını yapıyoruz. Bu arada oynatınca bazen ekranlara gidebiliyor. Onu da göstereyim. Birazdan tekrardan gelir.
H D M I bağlantısı var. Bakın H D M I output ve input iki tane giriş var, görüyor musunuz? Input'a kaynak cihazdan gelen H D M I. Ee, yani görüntüyü aktaracağımız cihaz kaynak cihazı oluyor, laptop. Bu sizde kayıt cihazı da olabilir. Bakın bir kabloyu aldık. H D M I portundan çıkardık. Bu çıkışı da zaten H D M I çıkışı var laptopun. Kayıt cihazında da H D M I çıkışı var. Buraya giriş yapıyoruz input'a. Ee, burada bir de, e, kaynak cihaz tarafına belki bir monitör daha koymak istersiniz diye output koymuşlar. Aynı zamanda bir adet, e, kaynak cihazın, e, kumanda alıcısını aktarmak istersiniz diye ayar koymuşlar. I R T X diye geçiyor. U S B bağlantısını aktarmak için U S B bağlantısı koymuşlar. Bunu da bilgisayar kaynak cihazımızın U S B portuna bağlayıp buraya bağlıyoruz. Bir de Ethernet kablomuzun bağlantısını yapıyoruz. Ethernet kablomuz da bu şekilde. Ethernet kablosu buradan çıkıyor. Bu cihaza geliyor. Bu cihazı da artık monitörünüz neredeyse oraya koyuyorsunuz. Monitörümüz bakın, e, uzak mesafede olabilir. Ben şu şekilde iki metrelik bir patch kablo kullandım. Siz bunun yerine yüz yirmi metreye kadar kullanabilirsiniz diyor firma size. Üretici. yüz yirmi metrede denemedim. Daha sonra bu cihazı kullandıktan sonra buraya bakın kablosuz klavye setimin dongle'ını bağladım. Ayrıca bir U S B daha bağlayabiliyor musunuz? iki U S B çıkış var. Gördüğünüz gibi. H D M I kablo burada bakın ne var? Output var. Bir tane kablo çıkış alıyoruz T V'ye. Bir de D C bağlantısı bulunmakta. Bu şekilde görüntüyü aktardık gördüğümüz gibi. Şu H D M I kablo üze-, şey, cat altı kablo üzerinden. Yani bu, bu ne işe yarıyor? Örnek veriyorum, bu laptop yerine burada kasa olabilirdi. Kasaya bağlı bir monitör çok uzakta olabilirdi. Mesela şurada bir şey var, ekran var. Masaya örnek veriyorum, uzaklığı şu anda beş metre. Bunun yerine on metre de olabilirdi. H D M I kablo çekmek yerine şu şekilde bir K V M Extender kullanabilirsiniz. Aynı zamanda götürdüğünüz kısımda, kaynak kısımda klavye mouse'unu da kullanabilirsiniz. Yani ben laptopumu burada monitörümü elli metre öteye taşıdım diyelim. Ee, cat altı kabloyla, e, arayadaki bağlantıyı sağlayabiliyorum. Hem görüntü alımı yapıyorum hem de klavye mouse'umu yönetebiliyorum. Veya burada kayıt cihazı olabilirdi bu masada. Kayıt cihazını koyduğunuz bir yere, kameralara yakın bir ortama. Örnek veriyorum, e, sistem odasında kayıt cihazınız. Resepsiyonda veya güvenlikte izleme yapacaksınız. Yine böyle K V M switch kullanabilirsiniz. Sistem odasından güvenliğe, resepsiyona veya müdür odasına cat altı kablo çekersiniz. Bilgisayar kullanmak yerine doğrudan klavye mouse'unuzu da yönetebilirsiniz. Görüntünüzü de yönetebilirsiniz. Aynı zamanda kaynak cihazı kısmına transmitter koyuyorduk ya, verici cihazı. Bakın buraya bir, e, monitör bağlamak isterseniz, yani hem uzakta hem yakında monitör olsun isterseniz bir de output koymuşlar buraya. Bunu taktığınız zaman ayrı görüntüyü diğer ekranda da alırsınız. Benim bir ekranım daha vardı. Sizlere göstermek için bir ekran daha çıkarmıştım. Geliyorum, onun da bağlantısını şöyle yapıyorum. Şimdi bakın iki ekranda görüntü gelecek.
Bakın ayrı görüntü buraya da geldi. Şu kasadan aldığımız görüntüydü. Bu arada diğer ekranda gitti, o da gelir şimdi, geldi. Şuradaki ledler yanıyorsa, bu arada şu turuncu yanması, yeşil sürekli yanar, turuncu yanıp söner. Bu da neyi gösterir bize? yüz megabitte çalıştığını. Gigabit çalışmıyor muhtemelen bu. Gigabit olsa yeşil yeşil. Belki gigabitle çalışıyor olabilir. Tam bilmiyorum. E, data sheet'ine bakmadım. Yani bu sayede e, receiver alıcı cihazımız kısmına bunu koyduk. Tabi adaptöre bağlı. Bu da gönderici cihaz. Görüntüyü uzak mesafeye cat altı kablo yardımıyla aktarabiliriz. Gördüğünüz gibi ikisi arasında tek bağlantı noktası cat altı. Bu adamlar transmitter kısmına da iki tane H D M I koymakla iyi yapmış. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.